Hiç kimse arkadaşlar hak ettiğine inandığından fazla sevgiyi, ilgiyi, alakayı kaldıramaz. Bünyesi almaz. İlişkilerde alma verme, alma verme dengesini iyi kurmamız gerekiyor. Aldığımız kadar vereceğiz, verdiğimiz kadar da isteyeceğiz, bekleyeceğiz. Sadece biz verirsek karşı taraf korkuyor, bu sefer kaçmaya başlıyor. Yine aynı şekilde narsist denilen partnerler de aslında altyapısında değersizlik duygusu olan kişilerdir. Karşısındaki kişiyi yerden yere vurur. Daha çok bağımlı ilişkiler yaşayanlar narsist partnerlere çekilirler. Narsist olan da yerden yere vurur, ezer, geçer, manipüle eder, her şekilde kendini suçlu hissettirir karşı tarafa. Ama böyle sağlıksız, dengesiz bir ilişki modeli yaşamaya başlarlar. Peki, bu duyguları böyle yaşıyoruz olumsuz bir şekilde, yani toksik ilişkiye çevirdik. Bununla nasıl baş edebiliriz? Ne yapmamız gerekir? Öncelikle az önce söylediğim gibi alma verme dengesini iyi kuracağız arkadaşlar. Sürekli verdiğimiz takdirde artık yavaş yavaş kendimizden eksilmeye başlarız. Biz kendimizden eksildiğimiz zaman da karşı taraftaki kişi de eksik biriyle birlikte olmak istemez. Düşünsenize, bir sofrada oturuyorsunuz, önünüze sürekli yemekler geliyor. En sevdiğiniz yemekler. Oh, hapur hupur yiyorsunuz, yiyorsunuz, yiyorsunuz. Artık doydunuz, full, nefes alamıyorsunuz. O kadar toksunuz ki ama sürekli yemek geliyor. Ne yaparsınız? Bunalırsınız, nefes alamaz. Ay bir git, bir düş yakamdan, bir uzak dur dersiniz, değil mi? Ne zaman tekrar o yemeği yemek istersiniz? O yemekler önünüzden eksilmeye başladığında. İşte o zaman tekrar acıkırsınız. Acıktığınız zaman tekrar istersiniz. Ha, güzeldi, iyi gidiyordu bizim ilişkimiz. Ben sahip çıkayım, devam edeyim ilişkime. Ama sürekli yığdığımız zaman yediğiniz, önünüze konan yemeklerin de hiçbir değeri olmaz. İlişkiyi de buna benzetebiliriz. Şunu yapacağız. Öncelikle kendimize kabul vereceğiz. Geçmişten bugüne yaşadığımız her türlü hatayı, sevabı, günahı, yanlışlığı, istemediğimiz davranışları kabul edeceğiz. Bedenimizi öncelikle olduğumuz gibi kabul edeceğiz. Yanlışlarımızı, negatif yanlarımızı, istemediğimiz, sevmediğimiz özelliklerimizi olduğu gibi kabul edeceğiz. Biz kendimize kabul verdikten sonra değiştirmek istediğimiz bir özelliğimiz varsa değiştirelim. Ama biz istediğimiz için değiştireceğiz. Yakışmadığı için değil. Biz bu şekilde istiyoruz. Ben buna layığım, bunu kabul ediyorum ve bu şekilde istiyorum kendimi diyerek kabul vereceğiz. Kendimize kabul verdikten, kendimizi sevmeye başladıktan, kendimize değer vermeye başladıktan sonra da partnerimize de bizi yargılama hakkı vermeyeceğiz.
Bizim geçmişimizi, yanlışımızı, doğrumuzu, yaptığımızı, yapmadığımızı yargılama hakkı vermeyeceğiz. Dur demeyi bileceğiz. Biraz hayır diyeceğiz. Sınır çizeceğiz. Yani bir adım ileri gittiğinde sınırımıza girdiğini fark edip geri çekilmeyi bilmesini sağlayacağız. Ve ardından beklentilerimizi de sunacağız. Ya bu akşam yemeği sen yapsan olur mu hayatım? Çok yoruldum ben. Ya da birlikte yapalım mı? Salatada bana yardım eder misin? Çalışıyorsunuz, çok iş yapıyorsunuz. İşte ya işte bir seyahate gidemiyoruz, gezemiyoruz, işte çalışıyorsun ama yetmiyor dedi karşı taraf. Ya haklısın, benim çalıştığımda ancak bu kadar kazanabilirim. Acaba sen de destek olabileceğimiz part-time bir işte mi çalışmaya başlasan? Bakın karşı tarafın önüne geçiyorsunuz, durduruyorsunuz, bir dakika diyorsunuz. Ben bu kadarım, beni böyle kabul edeceksin. Kabul etmiyorsan o zaman el ver.